Demirbaş eşya maliyet bedeliyle değerlendirilir. Emtialar maliyet bedeliyle değerlendirilir. Zirai mahsuller maliyet bedeliyle değerlendirilir. Hayvanlar maliyet bedeli bilinmiyorsa emsal bedeliyle değerlendirilir. Kıymet düşen mallar emsal bedeliyle değerlendirilir. Menkul kıymetler alış bedeli veya borsa rayici değerlendirilir yabancı para biriminde olanlar. Yabancı paralar borsa rayicide değerlendirilir. Alacaklar ve borçlar mutlaka mukayyet değerle değerlendirilir. Ancak senede bağlı alacaklar reeskonta tabi tutulabilir. İlk tesis tahazuzu giderleri aktifleştirilmişse mukayyet değerler üzerinden değerlendirilir. Peştemallıklar mukayyet değerleri değerlendirilir. Aktif geçici hesaplar mukayyet değerleri üzerinden. Kasa mevcudu itibari değer üzerinden. Yabancı paralar Maliye Bakanlığı'nca belirlenen kurlarla değerlenir. Borçlar yukarıda dediğim gibi mukayyet değerle değerlendirilir ancak reeskont yapılabilir. Burada hemen söyleyelim. Alacak senetlerini reeskonta tabi tutan mükellefler ise mutlaka borç senetlerinde reeskonta tabi tutmak zorundadırlar. Tahviller itibari değerlerle değerlendirilir. Pasif geçici hesaplar mukayyet değerle değerlendirilir. Karşılıklar mukayyet değerle değerlendirilir. Bina ve arazi ise vergi değerleri ile değerlendirilir. İktisadi kıymetlerin değerlemesinden sonra şimdi servetlerin değerlemesi konusunu açıklığa kavuşturalım. Bir vergiye matrah olan servetin veya servet unsurlarının değerlemesinde aşağıdaki değerleme ölçüleri dikkate alınır. Ticari sermaye emsal bedeliyle değerlendirilir. Menkul mallar ve gemiler emsal bedeliyle değerlendirilir. Esam ve tahvilat ve yabancı paralar borsa rayici ile olmazsa emsal bedelle değerlendirilir ya da kurlarla değerlendirilir. Alacak ve borçlar mukayyet değerle değerlendirilir. Haklar, tescile tabi olan haklar tescilde yazılı bedelle değerlendirmesi yapılır. Olmayanlar ise değerlemesi emsal bedeli dikkate alınır. Bina ve arazi ise vergi değeriyle değerlendirilir.